Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Minecraft Survival'a başlayacağız. Ha, arkadaşlar şuraya bakın ne görüyorum. Hemen oraya gitmeliyiz. Koş, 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 koş. Aa bakın burada da köy varmış. Arkadaşlar ben buraya en son girdiğimde burada böyle bayağı bir diamond çıkmıştı. Bakalım şimdi ne çıkacak. Ve bayağı bir de zümrüt çıkmıştı. Allah Allah Allah. dokuz tane yetiyor herhalde. Vay anasını. Daha yeni gördüm arkadaşlar. on, ben bir on iki tane toplayayım. Ya da yirmi olsun şu. on beş, on altı oldu neyse. Girelim şuraya arkadaşlar. İki tane blok, blok kırmak zorundayım yoksa içeri çok karanlık oluyor. Şimdi bazı arkadaşlar e, şey içinde tuzak olduğunu söylüyor. Arkadaşlar bunu ben de biliyorum. E, bakın. Artık tuzak yok. Evet, ilk başta alt zırhı bunlardan çıktı. Arkadaşlar zombi etlerini almayacağım. Ee, bakın mesela burada bayağı bir çıktı. Bunları alalım. Altın elma da çıkmış. Onu da almayacağım. Büyülü kitap çıktı. Kılıncıma bakarım. Barutlar önemli. Yine zümrüt çıktı. Ve kemik. Arkadaşlar kemik de köyde bana işime yarayacak. Ve son çek de değil. Çıkalım. Hiç sevmedim burayı. Hiçbir şey çıkmadı. What? Ben köye gittim. Arkadaşlar ben şimdi köye gideceğim. Sandıklı olan eve bakalım. Ve sonra ben sandıklı eve kadar gidene kadar video keseceğim. Ve sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi geldim. Açtım. Her zaman çıkan şeylerden çıkıyor ya. Hemen şuraya bir kılıncımı alayım.
Lan? Hı. Abicim sen nesin? Bu kesin şey. Ee, kitaplıkçı mıydı? Kitapçı mıydı? Yok, bu zümrütçü. Sen nesin? Farmer. Bu da çiftçi. Yemek almam lazım. Ölebilirim. Aldım. Kaç tane? on yedi. Tamam, yeter bana. Ne lan? Kendini güncelliyor. Kendisini güncelliyor. Bu ne? Çiftçi kendisini güncelliyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle hemen bir şey yapıp Diamond'dan bir tane balta yapmam lazım. Arkadaşlar gece olduğu zaman bir tane köylü evinde yatacağım. Ama zaman geçtikçe kendime bir ev yapacağım. Buraya. Yalnız bunun için kürek de lazım. Tamam yeter. Niye bu kadar kastım ki? Aha. Arkadaşlar yatak sorunumuz da çözüldü. Tamam. Arkadaşlar bu lama e, buna vurduğunuz zaman size tükürük atıyor. Bakın. Ölmezse iyi. Bak. Gördünüz mü? Aha üstüne bindim. Tabii ki de bin. Aha ben sevdi. Sen itsin. İçinden hiçbir şey çıkmıyor ama. Şu şeyi buraya koyalım. Buradan çubuk yapalım. Hmm. Hemen bir kürek. Bir tane de şey yapalım. Bir kürek de buraya almaya başlayalım. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da size göstereyim hatta. Game mode yok. Açmadım. Bakın. Bir dakika. Game mode bir. Bakın. Hileler bu seviyede etkin değil dedi. Hileleri açmadım. Ve hiçbir şekilde hile yok. Ama buradan açabiliyor muyuz? Bakalım. Ah, burada oyun her zaman çok pis kasıyor. Aynen. Bakın buradan hileleri bak. Buradan açabiliyorum. Ama açmayacağım. Lazım olduğu zaman açacağım.
Ev, mesela evi yaparken asla ve asla asla ve asla ne? Asla ve asla açmayacağım. Ay ay. Şöyle. Şu turuncu aç mı? Değil. Aynen. Arkadaşlar ben bu turuncu e, meşe ağacıydı herhalde değil mi? Ha, akasya odundan yapacağım arkadaşlar. Ağacından. Çünkü bunun rengi daha güzel. Toplamaya devam edelim. Arkadaşlar başka bir yerde, başka bir yerde var mı görebiliyor musunuz? Yok değil mi? Öyle yok. Şimdi akasya odunu bulmam lazım. Şurada bir ağaç gördüm. Uzakta. Aslında yakın. Bu ağaç da çok küçükmüş ya. Aha, akasya ağacı dolu oğlum burası. Ben şuradan bas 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 bas. Arkadaşlar daha diamond'ım kalmadı. Değil mi? Aynen kalmadı. Yoksa arkadaşlar daha diamond'dan muhtemelen kürek yapacaktım. Bu ağacı da sömürdüm. Şuradaki ağaçları da sömürdük. Yani ekmeğimizi alıp yiyelim. Ekmek, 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 ekmek. Arkadaşlar ben direkt büyük ev yapmak istiyorum. Dikdörtgen bir ev.
Arkadaşlar video bu video on dakikalık olacak. Ama sonraki videolar e, fazla olacak. Bu video sadece böyle gelişim videosu oldu. Hatta şu ağacı da alacağım. Ve bir tane köy evinin içine girip bekleyeceğim. Arkadaşlar e, şey aslında ben ne yapayım biliyor musunuz? Ben şimdi burada videoyu kapatıyorum. Odun toplamaya devam. Ve direkt bir maden yapıp çıkacağım. Neyse bugün benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ee, hoşçakalın. Ay konuşamadım. Neyse boş verin.